Her şeyden önce Nammu vardı, bir tür tuzlu deniz. Nammu An'ı ve Ki'yi doğurdu. Göklerin tanrısı An ve yeryüzünün tanrıçası Ki. İşte Sümer dininde yaratılış hikayesi buydu. Sümerlere göre evren tuzlu denizle çevrili bir kubbe şeklindedir. Bu tuzlu denizin adı Nammu'dur. Sular tanrıçası Nammu. Kubbe şeklindeki göğün tanrısı An'dır. Yeryüzünün tanrıçası ise Ki'dir. Ki ve An'ın bir çocuğu oldu. Hava tanrısı Enlil. Enlil cennetle dünyayı, yani gökle yeri, yani An ve Ki'yi birbirinden ayırdı ve dünyayı sahiplenme kararı aldı. Nammu ve An'ın çocuğu Enki ise suyun ve yaratışın tanrısıydı. İnsanları yaratan da oydu. Sümer dinine göre insanların cennete gitme şansı yok. Çünkü cennet tamamen tanrılara ayrılmış durumda. Peki öldükten sonra insanlar nereye gider? İyi insanla kötü insan nasıl ayrılır? Gayet basit, ayrılmaz. Sümer dinine göre bütün insanlar dünyanın en iyi veya en kötü insanı olup olmadığı fark etmeksizin Kur adında bir yere gönderilir. Burası karanlık ve soğuktur. Tozdan başka yenebilecek hiçbir şey yoktur. Bu ölüler diyarının tanrıçası Ereşkigal'dir. Amma çok tanrıları varmış derseniz haklısınız. Sümer dininde yüzlerce hatta binlerce tanrı var. Çünkü hemen her şeyin ayrı bir tanrısı var. Peki Kur'a tek yiyeceğin toz olduğu karanlık soğuk mağaraya giden yol nereden geçiyor biliyor musunuz? Tabii ki Türkiye'den. Kur'un girişi günümüzde İran, Irak ve Türkiye sınırları içerisinde yer alan Zagros Dağları'nda. Ölen kişinin ruhu Zagros Dağları'nda yedi kapıdan geçer ve Kur'a ulaşır. Sümer dininde tanrılar yüce yaratıklar olmakla birlikte davranışlarının sonuçlarına katlanır, gerektiğinde ceza da alırlar. Hava tanrısı Enlil'in cezalandırıldığı yaratılış miti bunu örnekleyebilir. Günün birinde tanrıça Ninlil nehirde yıkanmaya gider. Dünyayı yöneten tanrı Enlil onu görür, baştan çıkarır ve böylece ikisinin bir çocuğu olur. Ay tanrısı Nanna. Enlil bu davranışı nedeniyle ölüler diyarına Kur'a sürgün edilir. Fakat Ninlil Enlil'in peşinden Kur'un girişine kadar gider. Ninlil kapıdaki görevliye Enlil'in nereye gittiğini sorar ama kapıdaki görevli cevap vermez. Çünkü o aslında görevli kılığına girmiş Enlil'dir. Bunun üzerine bu kez Ninlil Enlil'i baştan çıkarır ve ikisinin bir çocuğu daha olur. Ölüm tanrısı Nergal. Bu böyle devam eder ve Enlil ile Ninlil'in çok sayıda tanrı çocuğu olur. Sümer dininde yer bulan bu yaratılış miti milattan önce iki bin beş yüz ile iki bin yılları arasında tabletlere kaydedilmiştir. Sümer dinini benimseyen insanlar ibadet etmek için küçük yapılar inşa ettiler. Bu yapılar zamanla gelişti, teraslar, katlar eklendi ve böylece zigguratlar inşa edilmeye başlandı. Tanrıların zigguratların en tepesinde yaşadığına inanılıyordu. Bu nedenle yalnızca din görevlileri ve saygın kişiler buraya girebiliyordu.
Zigguratlar çeşitli binaların yer aldığı bir tesisin merkezini oluşturuyordu. Bu tesislerde hamamlar, depolar, avlular, barakalar bulunuyordu. İnsanlar tanrıları memnun etmek için onlara hasat ürünleri sunuyor, onlar için müzik yapıyordu. Bütün insanlar bu dünyada ne yapmış olursa olsun öldükten sonra kura gideceği için Sümer dininin amacı dünyevi mutluluktu. Cezalar da ödüller de bu hayattaydı. Bu açıdan Sümer dini insanları biricik yaşamlarını en güzel şekilde geçirmeye teşvik ediyordu. Sümerler yazıyı icat eden toplumdu ve tarihteki ilk yazılı eser olan Gılgamış Destanı da onlara aitti. Sümer dini hakkında bu kadar çok bilgiye de bu sayede sahibiz. Sümerlerden sonra gelen pek çok topluluğun dini inanışlarının Sümer dininden fazlasıyla etkilendiğini de görebiliriz. Örneğin Akadlar, Babiller ve Huriler de dinlerinde Sümerlerinkiyle benzer tanrılara veya mitlere sahipti. Şimdi dünyadaki en yaygın dinler dahi tek tanrılı olmalarına karşın Sümer dininden fazlaca etkilenmiş. Mesela Tevrat'ta yer alan Nuh'un gemisi hikayesi bir Sümer tabletine kaydedilmiş olan tufan miti ile bolca benzerlik gösterir. Sümer dini pek çok dine ve mitolojiye işte böyle ilham olmuştur. Bu konuda daha fazla bilgiyi Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ'ın Kur'an, İncil ve Tevrat'ın Sümer'deki Kökeni kitabında bulabilirsiniz.